Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepimizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Müzik sesi geliyor diye dışarı çıktım. Çünkü müzik sesi duymasın diye. Bizler de iyiyiz elhamdülillah arkadaşlar. Dünümüz çok yoğun geçti biliyorsunuz. Takipçimizle de buluştuk. Bu sabah yine kalktık. Ordu'dan arkadaşlarımız varmış burada 2-3 gündür. 2 gündür herhalde. Bugün 3. günleri. Ben de köye çıktığım için beni aradılar oturmaya gel diye Hatice Fidan arkadaşım. Kıymetler var diye. Ama köye yeni çıkmıştım. Bir de misafirim doluydu, evin içine gelemedim. Şimdi canım da rahat etmedi. Dün de kıvırma yaptık. Bir de takipçilerimizle buluştuk. Dedim bu sabah gelin sizi bir kahvaltı yaptırayım ben dedim. Şimdi birlikte geçen kayınpederlerimle gelmiş olduğumuz restoranta çağırdık onları. Şu anda içeride masa hazırlanıyor. Onlar da geldiler, buluştuk, konuştuk. Kıymet diyor ki bizi çekmeyecek sen şimdi. <laughs> Neyse şimdi sizlere bir açılış yapayım dedim. İçeride çok yoğun müzik sesi var arkadaşlar. Biz şimdi birlikte kahvaltı yapacağız. Biz çok sevindik birbirimizi gördüğümüzde. Elhamdülillah daha uzun zaman önce de gelmişlerdi ama çok uzun zaman olmuştu. Şimdi tekrar geldiler sağ olsunlar. Aslında böyle olsun istemezdim. Evimde ağırlamak isterdim ama bayram dolayısıyla gidecekler. Fazla kalamayacaklarını söylediler. Onun için gidecekmişler. Ben de en azından bir kahvaltı yapalım dedim. Evet, birlikte kahvaltı yapalım. Burası çok güzel bir restoran arkadaşlar. İçeri çekmemiştim geçen geldiğimde. Bakın böyle. Her türlü oturma yerleri mevcut. Böyle toplantı, böyle ne bileyim bir tür ufak böyle şeyler de yapılabilir. Bakın böyle ayrıca düğün yemeği gibi, nikah yemeği gibi. Burası mutfak arkadaşlar. Her türlü şey var. Böyle şişler falan da var bakın. Burası et üzerine genelde. Evet, kahvaltımız hazırlanıyor. Ben size biraz çekeyim dedim.
Sen dedin. Belki beni kim dedi?
Evet, soframız hazır.
Hem bizim içine hem
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin bakalım Kıymet.
Hoş bulduk canım.
Kaç sene oldu sen buraya gelmeyeli?
Benim kızla geleceğiz buraya.
Vallahi unuttum.
Daha şey.
Bize geldiğimizden bir daha geldiniz mi Ayhan?
Ben çok geldim ya. Üç
Bize Gelmediniz değil mi?
Hayır hayır, gelmedim.
Veya oldu.
2006'dan beri.
Ne zaman geldiler biliyor musun?
2000 He, 2006.
Sevgilinin düğünü olmuş ya. Ha, bilmiyorum
2006'da.
2006'da.
Üç kere falan geldim, bu dördüncü herhalde.
Öyle mi?
Oraya gelmişler, düğüne gitmişler ya.
He. O zaman he doğru tamam. O zaman birlikte piknik yaptıydık biz.
Evet. Hı hı.
Piknik yaptıydık.
Göl Dağı mıydı?
Aynen, Göl Dağı'na çıkmıştık.
Çok güzeldi.
Evet, masamız hazırlanıyor.
Her şey çok güzel.
Allah razı olsun Metin kardeşimden, Metin abimden, güzel ağırladı.
Ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Ha.
Büyük masa otursak güzeldi de.
Allah razı olsun gerçekten.
Bugün de Necdet kaynatamdan Allah razı olsun.
Allah razı olsun hepsinden de.
Ama altın takmadı bana yani.
Ah. Artık altını sonra takacağız. Altından çok pahalı kıymet.
Şu anda altında biraz ucuzlasın.
Yani misafirlerimizi memnun edebilirsek ne mutlu
O zaman ben sana altın takarım.
E
bize.
Yok, çok memnunum.
mutlaka olmaz mı canım insan, Allah razı olsun.
Ben çok memnunum. Ben arkadaşlarımı almayı da tanıyorum da sizin yanınıza geleyim yani.
Ben de masa almaya baksana.
Allah razı olsun.
Masaya çekelim böyle. Masaya çıkar sonra. Masayı buraya Masayı bu tarafa çekiyoruz be.
Bir yakışıklı var.
Anlamadım.
Sıkıştı ama Metin abi sıkıştı.
Masayı güzel almaya eşyaları.
Ha.
Evet, bakın biz bayağı oldu teyzemin evine geldik, kızların yanına, Naciye ablaların yanına. Bize kahve yaptı. Oraları çekmeyi unuttum ben yani. Niye bilmiyorum, konuşmaya daldık gerçekten. Bir kahve faslı yaptık, onun üzerine bir kahve daha içtik. <laughs> Şimdi biz kahve içerken bir taraftan da Naciye abla hemen tavuklu börek yapacağım size bugün dedi. Tavuğu hemen düdüklü tencereye attı. Bakın yani şu an kokusunu alabilseniz. Yani o kadar güzel kokuyor ki gerçekten. Böyle yufkalarımızı güzelce ıslatacak. Tavada mı? Nerede yapacaktı? Ocakta mı?
Ocakta yaptım.
Ocakta bunu güzelce kızartacak. Üzerine sonra tavuklarımızı koyacağız. Ben hemen şöyle salatayı hazırladım. Bir taraftan da Naciye abla ayran da yapıyor. Böyle bakalım şimdi bunları ıslarken falan aşama aşama sizlere de çekeceğim. Evet, bir taraftan da böyle hemen Naciye abla makarna da yaptı çocuklara tekrardan salçalı. Onu da sizlere çekeyim.
Önce şunu şuraya taksana. İki tarafı yan yana geldi.
Oh, o makarna da bir güzel <laughs> görünüyor. Türkiye'de her şey güzel ya.
Salçalı yaptım çocuklar teyze salçası yanında.
Hı, aynen. Evet. Tam isabet olmuş.
Benim Mikail'den gene ses yok.
<laughs> Hikayenin ses soluğu çıkmıyor.
Şimdi kıracaksın.
Bakın böreğimiz pişti. Çıtır çıtır oldu.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu gerçekten. Şimdi üzerine tavuk suyu gelecek. Ve tavukları didikleyeceğiz üzerine. Börek kızım. <laughs>
Bunu ikiye bölelim bence biz.
Neyi? Salatayı mı? Olabilir. Yardım edeyim mi? Kalem gibi kestin maşallah.
Hı hı.
Sırasını hiç bozmadı. Güzelce kesti. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Öyle keserim baklava gibi.
Biz çok becerikliyiz sülalece. <laughs> Gerçekten maşallah baklava dilimi keser gibi.
Baklava çok yaparım Özge. Ha?
Vallahi bak belli. Çok güzel kesti.
Baklava çok. Baklava yaptığımdan ondan.
<laughs> Bakın şimdi suyunu.
Suyunu koyuyor. Naci su koyuyor musun?
Oo.
Koyuyor mu? Ha, tamam. Çıtır çıtır da güzel olur.
Çöz etti. Evet. Şimdi suyundan azıcık böyle koyacağız üzerine. Oh mis gibi vallahi. Seviyor mu kız? Kediler var değil mi? Bir sürü kediler var. Hı. Bir kez daha koyalım. Daha sonra tavuklarımızı koyacağız şimdi şöyle.
Tamam. Dur Özge gitmek istiyor.
Şimdi bunları didikleyeceğiz. Hı. Hı. Ver bana da ben de didikleyeyim.
Dur şuraya koyayım.
Hı, aynen.
Kemiği çıkmış kız, o kadar güzel.
Evet, o kadar güzel pişmiş.
Pişmiş.
Kemiğinden ayrılmış bütün, baksanıza. Mis gibi vallahi. Şöyle resim de alalım.
Sevgili takipçilerimiz, yoğun bir koşuşturmanın sonunda yine akşam oldu. <laughs> Elhamdülillah. İnanın bugün çok koşuşturduk. Sabahtır dışarılardayız. Akşam namazıyla eve girdim inanın. Sabah biliyorsunuz sizlere çekim yaptım biraz. Ordu'dan arkadaşlarımız vardı. Komşularımız Almanya'da. 2000 kaç senesinde gelmişler en son, bayağı bir zaman oldu arkadaşlar. Biz de o zaman gitmiş Ordu'ya. Gelmişlerdi. Ben tam köye çıktım. Onunla arkadaşım aramıştı. Fatma böyle böyle kıymetler geldi diye. Ben de dedim böyle böyle dedim. Hani daha önceden söyleseydin keşke diye dedim ama yine onları görmeden göndermek istemedim. Artık dün geçen akşam konuştuk. Bugün için kahvaltıya da bir işte geçen gün gittiğimiz restoranda güzel onlara bir açık büfe, güzel açık büfe derken serpme bir kahvaltı hazırlattırdık orada. Birlikte yedik içtik, onları oradan uğurladık. Sonracıma da eşimle artık bayramlık alışverişi yapalım dedik. Yine tek eksikler vardı. Onları aldık geldik arkadaşlar bu şekilde. Kızlar da bugün ablamlardaydılar. Orada buluştular. Naci onlara tavuklu börekler yapmış, Çekimler yapmışlar sizlere.
Aynen.
Ben oradan sonra başka çekim yapamadım. Çünkü gerçekten eşimden bir o tarafa gittik, o tarafa geldik, oradan geldik, buraya geldim. Bir yukarı mahalleye çıkmam gerekiyordu. Orada bir vereceğim bir şey vardı birisine. Oraya çıktık geldik eşimle. Sonra bir aşağıya indik. Orada yine bir Almanyalı arkadaş var, o da izinde. O da ile bir kahve içmeden göndermedi eşimle bizi. Ben içmedim, eşim içti. Eşim çaycumaya gitti. Biz burada kaldık arkadaşlar. O birinci bayram namazını köyünde kılıp buraya gelecek. Akabinde biz de gideceğiz sonra. Birlikte köye gideceğiz bayram arkadaşlar. Böyle bir bayram içine girdik. Herkes yollara çıktı. Şu an sabah namazıyla İstanbul'daki kardeşimle yola çıkıyor. Dilekgil kaçta çıktılar yola?
Onlar 7 gibi çıktı. Yani belki de gelmişlerdi, bilmiyorum.
Akşam 7 gibi. Öyle mi?
Şuradan daha demin bir arabalar geçti ama dedim Dilek abla mıydı değil miydi bilmiyorum.
Geldim diye. Ablamın kızı da akşam 7 gibi çıkmış herhalde. Ona da tabii bir şey yazamadım.
Ya da daha yoldadır.
İnanın daha az önce oturdum. Böyle bugünümüzü geçti, hayırlısı inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Yeni koyduğumuz videonun altına çok güzel mesajlar yazmışsınız. Allah razı olsun hepinizden de. Birisi bir şey sormuş. Aslında onu cevaplayacaktım. Neyi sormuş o?
Birisi Şerbetlemeyi falan neden çekmediniz?
Şerbetlemedik daha arkadaşlar.
Dedim şerbetlemedik daha yazdım.
Yarın şerbetleyeceğiz inşallah.
Aynen.
Çünkü şerbet için erken.
Bayramda yaparız diye.
Kıvırma öyle çok şerbet gerekmiyor ona. Böyle koyduğunuz zaman bile yarım saat sonra yiyebiliyorsunuz. Birisi bir şey tam sormuştu.
Biri kompostun tarifini sormuş.
Kompostun tarif derken arkadaşlar sıcak su içine erikleri atıyorsunuz. Kendi şeker tadınıza göre de şekerini attı mı güzel, onu çok aşırı kaynatmama şartıyla çok aynen.
Aynen, su ve şeker yani sizin damak zevkinize göre.
Güzel bir kompost oluyor. Hangi erikten yaparsanız yapın. Can eriğinden de çok güzel oluyor.
Ekşi ekşi olur. Ne güzel.
Evet, başka birisi tabii bir şey sormuştu Özge. Şu anda aklıma gelmiyor.
Şu an gelmiyor benim de aklıma. Benim gördüğüm yorumlar bunlardı.
Bir mesaj daha vardı ama o neyse inşallah onu okuyup aynen yorumlarım arkadaşlar.
Neyse bir dahaki videoda artık.
Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Bayram mesajlarımızı artık yarın işte sizlere güzel bayram mesajı inşallah güzel yaparız.
<laughs> Yarın Arefe inşallah yaparız.
Bayram tebriği yaparız yarın Arife günü arkadaşlar. Biliyorsunuz yarın Arife günü. Herkes mezarlara gitme, yani aslında sadece Arife günü için değil de ama ayrıyetten Arife gününün bir önemi var arkadaşlar. Mezar ziyaretleri. Hani bir tarafımız bayram geliyor sevinci ama bir tarafımız fazla bir buruk, değişik bir buruk. İşte bunları anlatamıyorsunuz. Duygularınız çok farklı ama hani böyle güler gibi gözüyoruz ama inanın hiçbir şey öyle gülerek olmuyor. Rabbim kimseyi yani kaldıramayacakları imtihan etmesin. Hepimiz bu dünyadan gideceğiz. Yani gidenlerin arkasından bizleri hayırlı böyle evlatlar, hayırlı kardeşler, hayırlı insanlı olmayı nasip etsin. Öyle insanlar görüyorsunuz ki inanın etrafınızda geldiğinizde de oluyor yani bu.
Amin.
İnsanların biraz bir maddiyat gördüm ya da bir şey gördüm bir şımarıklıkları, böyle bir egoları falan böyle şaşırıyorsunuz. Allah inşallah hepimize de her şeyin en güzeli nasip etsin ama hayırlısıyla nasip etsin. Onu kaldırabileceğimiz bir şekilde şımarmadan, yükselmeden, büyümeden, egolaşmadan onları kaldırabilme gücü versin. Rabbim inşallah bütün ölmüşlerimize de mübarek günlerde, şu günlerde ne günahları varsa affediversin. Bizler öldüğümüz zaman da bizlerin arkasından da Kur'anlar okuyup dualar edecek bizlere hayırlı evlatlar, eşler, dostlar, hayırlı torun torba nasip etsin arkadaşlar. En güzeli de budur. Gerisi yalan dünya, hepsi boş, hepsi hoş şeyler. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Yine sizlere böyle bir akşam şey, <laughs> böyle bir azıcık bazen duygulanıyorsunuz. Bazı duygular var anlatamıyor. Bu şekilde anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.